Abi 3. seriye hoş geldiniz. 3. videomuz. Ondan sonra ilk ikide amaç motosiklet almaktı. Bundan bahsettik. Ondan sonra videolarda kesme, biçme, editleme, herhangi bir YouTuber olmadığım için bu işlemler yok. Direkt çekiyorum. Herhangi bir ön hazırlık yapmıyorum. Ne geçiyorsa başımdan, aklımdan bunu direkt size aktarıyorum. Yani bunu söylemek istedim. Ondan sonra genelde genç yaştaki arkadaşlar bu işe heves ediyor. Yani 16-17 bir motor alayım ve scooter falan değil, CG alayım diyor. Adam CG vitesli gazlayacak. Scooter'ın gitmediğini biliyorsun. Aha, zor bir şey mi? CG ile başlamak veya vitesli bir motorla başlamak zor bir şey değil. Öğrenerek, acele etmeyerek, yani tavsiyem şöyledir bunda da. Hani çok hızlı sürmeden, şöyle bir 2-3 bin, 5 bin kilometre tecrübe ederek baştan niye başlanmaz? Hani vitesli motosiklet değil mi? O da motosiklet. Ama gençlikte şu var, kanın hızlı akıyor abi, istiyor. Basayım geçeyim, ışıkta bir kalkayım şöyle baksınlar bana falan. Onlara dikkat edin. Kimse bakmaz. Bu 3-5 metre sonra bakarken yerde olursun, yerde de bakar sana. Bunu dile getirmek isterim. Bir de ilk motorumuzu aldık, kavuştuk. Çok güzel. Bir şeye sahip olmak güzeldir. Sahipliğini koruyabilmek zaten en önemli mevzudur. Bugün giderim 10 trilyonluk araba alırım. Bir ay bindim, bir ay sonra ya param yok, pulum yok, borç harç aldım ben bunu, hadi satalım. Ne anladım ben bu işten? Anladın mı olayı? Yani sahip olmak ayrı bir şey. Kalabilmesi, sende sahip kalabilmen ayrı bir şeydir abi. Bunun için bütçenizi iyi ayarlayın. Bugün hani diyoruz 40 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira çok bir para mı? Değil. Az bir para mı? Az bir para da değil. İşsiz, güçsüz, öğrencisi var, işte emeklisi var, şunu var, bunu var. Kiminin aklından diyor ki ya diyor çarşıya gideceğim, bilet basacağım. Bugün Kayseri şartında bir bilet 25 TL.
Bir motorun yaktığı 1 lira civarında 1 TL yakıyor. 10 kilometre gitse, 10 da gelse 20 TL yakar. 2 tane bilet bassa 50 TL yakar. Adamın çarşıda bir işi var. Yani bu arabadan da güzel bir şey. Park yeri arama sorunun yok bir şey. Adam emekli. Aha, gözlükçüye gidecek ya. Gözlük yazdırmış. Optikçiye gidecek şuradan çarşıda. Park yeri aramasına gerek yok. Var. Koy oraya abi 2 dakika. Bitti. Olay bu yani. Zaten istenilen de bu. Öğrenci okuluna gidecek. Ondan sonra. Bir de bu işin hani heveslisi farklı. İhtiyaç için kullananı farklı. Keyif için kullananı farklı. Artık nasıl diyeyim, delisi farklı yani. Delisi dediğimiz 200 kilometre hızları zorlayanlar. Abi ben zorlayayım. Hızlı olsun. Şöyle ölümüm de diyor hızlı olsun diyor ya. Çok yaşayıp da ne yapacağım diyor. O yaş ilerledikçe azalıyor. İnsanın aklı başına geliyor. Fakat bazen bir tepene atıyor, bineyim, gazlayayım falan oluyor yani. Yani hızlı bir motorum olmadı. Kendi şahsım adına. Ama bindim. Ama gördüm. Yani farklı bir şey. Gazı çevirdiğinde seni yani çekiyor, sürüklüyor, götürüyor. Kolunu koparacak yani. Öyle bir güç var altında. O çok güzel bir şey. Ama bir yandan da çok da kötü bir şey. İşin gerçeği ihtiyacımıza uygun hani bir şeyler yapmak, ihtiyaca uygun bir şeyler almak. Trafik sigortasından bahsettim. Ondan sonra işte 50 cc'de bu dert yok. Ehliyet alma derdin yok. Trafik sigortası derdin yok. Ki sıfır aldığın zaman ilk 3 yılda muayene yok abi. Saat 2 yıl kullan, sat. Git bir daha sıfırla. Derdine ne oldu ya? Sıfırlar nasıl satayım? Ya ihtiyaç için kullanıyorsan bu şekilde çok güzel bir durum abi. Önerim bu, tavsiyem bu. Bayan kardeşlerime de önerim bu. Onlarda da çok heveslisi var. Bu işte Vespa dediğimiz modellere çok heves ediyorlar. Renkli renkli. 2 sene bin sat, 2 sene bin sat. İkinci elini alacak adamın da ihtiyacı var. Durumunuz varsa mantıklı olan bu. Ha, işte başladık, yükselteceğiz. Şimdi bir de bu kısmı var. Hani öğrenmek için scooter ya da ilk bir işte CG tarzı bir şeyle başladık veya cup ile başladık. Cup dediğimiz abi önü kapalı, ayakların rüzgar almıyor. Önüne de bir cam takıyorsun. O da çok güzel bir şey. Hani scooter'dan farkı ne vitesli ondan sonra ne otomatik. Yani o da değil, o da değil. İkisinin arası.
Tercih meselesi bak. Cup da çok güzel. Debriyajsız olduğu için bir vites, iki vites düşürüyorsun, devam ediyorsun, yükseliyorsun. Zaten 4 vites oluyor. Cub'ın %99'u 4 vites. İlerleyen videolarda zaten önerilerim falan olacak arkadaşlar. Hani baştan sağlam adımlar atmanız ihtiyacınıza göre, yani gerçekten bir ulaşım amacı gidiyorsanız scooter tavsiye edin. Niye? Ayağın rüzgar almıyor. Bir tane cam takıyorum, neredeyse kafan da rüzgar almıyor. Abi korunaklı, bir şeyler taşımaya olanak sağlıyor. Hani tercih olarak bence scooter. Ha, hıza ihtiyacım varsa ben bahsettim Kayseri'deyim diye. Erciyes yol üstünde oturuyorum. Mecbur vitesle aldım çünkü cup'ın veya öteki scooter'ın falan rampaya gidişi yok. Yani çok fazla değil, çıkmaz değil ama şu an 70'li hızlarla rampaya çıkabiliyorum. Biraz daha zorladım, 75'le rampaya çıkabiliyorum. Erciyes Dağı rampası bu. Ve 125 cc motorun diğer videolardan az çok bilenler biliyordur. İkinci motor olarak aldım. Hani iyi ki bu şekilde alışarak gittim. Daha önce sürdüm. Sürmede değilim. Fakat nasıl sürdüm? Zaten birinci viteste çeviriyorsun, 150 yapıyor makine. 600'lük, 1000'lik. Oradan işte açmışım güzelce ayarlarını. Abi sarmasın teker. Şu güvenlik önlemini aç, bunu aç. Çevir 150 birinci vites. İkiye bile atmamışım. Birinci vitesinden turluyorum, geliyorum. Bu kadar. Sürdüm mü sürdüm, bitti. Yani bunları da göz ardı etmeyelim ve en önemli husus, sonraki videomda anlatayım. Çaldırmamamız lazım abi. Evde yerimizin olması lazım. Veyahut da işte site mi, bina mı, yer olması lazım. Çalınmaması için ne yapmamız gerektiğinden biraz bahsedeceğiz. Benim için en önemli şeylerden biri budur. Dediğim gibi sahip olabilmek ayrı, uzun süre sahip olarak kalabilmek bambaşka bir şey. Bunun için de söyleyeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Önümüzdeki videoma beklerim eğer gelirseniz. Saygılar, sevgiler sunarım.